Kafam bülbül yuvası gibi olacak. Sarmasak mı?
Aa Feride hayır. Gelin başı bu tabii ki şatafatlı olacak.
Uf, saat kaç? Nerede kaldı Müjgan ablamlar? Ay. Ben kötü oluyorum galiba. Ay, vallahi midem bulanıyor. Başım da dönüyor. Ay ben uzanacağım vallahi biraz.
Feride! Feride! Daha yapacak çok işimiz var.
Sen de sarma bir zahmet.
Gelin hanım, gelin hanım, hu.
Ah! Müjgan abla. Ablam. Ay çok özledim seni.
Ben daha çok. Az güzeldin, daha da güzelleş.
Sen öyle gördüğünden.
<laughs> Necmiye, kuzum.
Müjgan ablam hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasıl özledim.
Ben de.
Ay Feride, seni bunun içinde göreceğim ya. Vallahi kendi düğünüm kadar heyecanlandım.
Sen bir de bize sor. Tutturdu giymem diye. Ay sabahtan beri burnumdan getirdi abla. Giy giymem, sür sürmem, tak takmam.
Aa!
Düşük yapacağım sayesinde.
Allah korusun. Geç bakayım sen şöyle. Geç geç geç. Otur. Necmiye sen de makyaj malzemesi getir. Ben yapacağım. Ne oluyor sana?
Ne ne oluyor? Görmüyor musun? Saçımı yapıyorlar. Maymuna çevirecekler beni.
Aa! Hem nerede senin o şahidin mi? Artık sadıcın mı? Azeli mi bezeli mi neyse artık. Nerede o? Bugün senin en mutlu günün. Tadını çıkar, eğlenmene bak. Bir daha yaşamayacaksın.
Nasıl eğleneyim herkes beni izlerken? Sonra insanlar demezler mi bu kız da nasıl hevesliymiş evlenmeye diye?
Aa, desinler. Ben kendi düğünümde süzüm süzüm süzüldüm de ne oldu? Nasıl bunaldım, nasıl sıkıldım? Bitse de gitsek diye milletin gözünün içine bakıyorduk, hatırlasanıza. <laughs> Ay hayatımın en sıkıcı günüydü, yazık değil mi?
E doğru. Haklısın. Eğlenmek şart. Hı? Ben de en sevdiğimden başlayayım o zaman. Mutfakta bir sürü şeker varmış. Ben onları yemeye gidiyorum.
Aa Feride! Feride! Ay nikah şekeri onlar abla, koş koş.
Eyvah!
Feride hadi kapıyı açsana, bir yüzünü göreyim.
Olmaz.
Ama çok özledim seni.
Olmaz dedim Kamran. Israr etme. Uğursuzluk getirir.
Uğursuzluk getirirmiş.
Kapıyı çalmak yok mu?
Bahçede biri seni çağırıyor.
Hmm. Ben o geceyi tüm acılarımızın, umutsuzluklarımızın sonu zannediyordum. Sonun başlangıcıymış meğer. Bilemezdim. Şimdi gidiyorum. Gidiyorum işte. Bilmem ki nereye. Ama senden hep en uzağa.
Muallime Hanım, hayrola bu saatte?
Biz artık gidiyoruz Hacı Kalfa. Hakkını helal et. Bundan başka verecek bir şeyim yok sana. Hadi Munise.
Olmaz, bunu alamam kızım. Munise. Şunu annene ver kızım.
Olmaz Hacı Kalfa. Kimseye borçlu kalamam ben.
Munise mi senin adın?
Hı hı.
Benim kızımın adı da Munise.
O da benim gibi evlatlık mı?
Daha doğmadı.
Annesi var mı peki?
Evet var. Peki ya senin?
Hı hı. O benim annem. Adı da Gülbe Şeker.
Gülbe Şeker. Feride.
Civanım seni gelecek diye bir yanımı boş koydum. Civanım sol yanımı boş koydum. Kekliğim bak bak ufak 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 bas. Aç kolların sar boynuma, ister öldür ister as. Aç kolların sar boynuma, ister öldür ister as.
Hayrola?
Hayrola Münevver? Hanımın nasıl oldu?
Aman o artık benim hanımım da değil, hiçbir şeyim de değil.
Bıraktın mı kalfalığını?
Hmm. Besime Hanım'ın yanındayım artık. Feride'ye kalfalık ederim herhalde. Kamran Bey'le barıştılar da.
Hayatta inanmam.
He vallahi evlenecekler bilem.
Vallahi şu hayatta Kamran Bey olmak varmış. Adam milleti parmağında oynatıyor. Maşallahı var.
E yakışıklı zat. Hanımla da söyle uzak dursun. Yazık. Tırım tırım peşindeydi Kamran Bey. Boşuna heveslenmesin bence.
Ben desem ne olacak? Onlar çoktan mercimeği fırına verdiler bile.
Ne?
Yarın öbür gün Azel ya da Kamran'ın çocuğunu taşıyorum derse şaşırma.
Senin o pis yalanlarına inanacak kadar saf değilim ben artık. Defol düğünümden.
Öğrendim.
Sevindim. Ama kardeşin adına da üzüldüm.
Çalıkuşu?
Geç kaldım diye küstün tabii. Haklısın.
Yok, küsmedim. Niye küseyim canım? Benim kafam yerinde mi zaten?
Ne oldu, bir şey mi var?
Neriman belası.
Buraya mı gelmiş? Nerede o?
Aman! Sakın Kamran duymasın. Çok sinirlenir. Tadı kaçar. Düğün günümde bir sorun çıksın istemiyorum ben.
Nasıl istersen. Kovdun mu bari? Hangi yüzle geldiyse.
Sözde sen... Aman neyse. Sıkılıyorum ben bunları konuşmaktan.
Haklısın. Konuşmamız da gerekmiyor.
Verdim ağzının payını zaten.
İyi yapmışsın. Herkesi kendi gibi sanıyor uğursuz kadın. Söylediklerine kulak asmamak en doğrusu. Seni temin ederim Feride. Kamran'la aramızda bir şey yaşanmadı.
Ben sana Neriman'ın tam olarak ne dediğini söylemedim ki. Demek doğru söylüyor. Kamran'la sen birlikte oldunuz.
Feride.
Susun.
Yemin ederim Kamran'ın bir kabahati yok.
Susun artık. Azelya romanını baştan sona okudum Kamran. Bir daha yoluma çıkma.
Yolun açık olsun. Ben bunu ilk kez yürekten söyledim. Ve ben bunu ilk kez böyle yürekten söyleyince yolun açık olsun bir dua niteliği kazandı. Kalbim barıştı seninle böylece. Herkes ettiğini bulur. Ben de. Sen de. Bu hep böyle. Ne çıkar ben bir kapıyı açsam? Açmasam ne çıkar? Çarpıp gitsem. Ardındaki odalar çoktan yitmiş. Kapılar yansa ne çıkar? Benim şu hayatta yaptığım en iyi ikinci iş, ki beni bilirsin, kendimle ilgili çok hoş düşüncelerim yoktur. Benim şu hayatta yaptığım en akıllıca iş, oltamın ucuna uçurtma takıp gökyüzü avlamaktır. Benim şu hayatta yaptığım en iyi sonuncu iş, kafamı duvarlara çarpıp çarpıp nihayet anlamaktır. Diyeceğim o ki, kan revan bir ahmaklıktır. Benim şu hayatta yaptığım en iyi üçüncü iş. Ne çıkar sarsan yaramı? Sarmasan, öldürsen ne çıkar? Ben çoktan tükürmüşüm ciğerimi. Nefes olsam ne çıkar?
Benim şu hayatta yaptığım en berbat doksan sekizinci iş, almak seni, çoğaltmak, kendime katmaktır. Benim şu hayatta yaptığım en berbat doksan dokuzuncu iş, tutup seni düşlerime yakıştırmaktır. Ne çıkar rüyalarıma girsen? Rüyalarımdan gitsen ne çıkar? Ben çoktan ağlamışım gözlerimi. Görmüyorum artık seni. Sen var olsan ne çıkar? Olmasan ne çıkar?
Feride. Feride yalvarırım konuşalım ne olur. Ne olursun Feride.
Munise.
Annem çok ağlıyor amca. Şimdi konuşamaz.
O zaman onu çok sevdiğimi söyler misin kızım? Seni de çok seviyorum. Aylardır onu arıyorum. Ona artık bu ızdırabın dinmesini söyler misin kızım? Hadi güzel kızım. Feride. Gördüğümüz rüyayı hatırlıyor musun? Ha? Munise, sen, ben. Bir aile olmuştuk. Ne olur bu rüyanın gerçekleşmesine izin ver. Bir aile olmamıza izin ver. Bak, yarın, yarın istasyondan bir tren kalkacak. Saat on bir buçukta. Bizim eve giden. Sizi orada bekliyor olacağım. Tamam mı Feride? Bekliyor olacağım.
Rüyasında ben onun kızı mıymışım?
İkimizin gördüğü çok güzel bir düştü.
Yarın okula gidecek miyiz? Trenci de bekleyecekmiş. Sen gitmek istiyor musun?
On bir on bir. Feride gelsin.